Sabit eşyaları çizme. Kat planımızda V C, banyo ve mutfakta temiz su ve pis su giderlerinin yerlerinin tesisat projesinde gösterebilmesi için sabit eşyaların yerlerinin gösterilmesi gerekir. Bunun için öncelikle mutfaktan başlayalım. Mutfakta e, bacaya yakın bir yerde ocağımızın olması lazım. E, buraya bir mutfak tezgahı yapacağız. Mutfak tezgahımız altmış altmış beş santimetre eninde olur. Biz altmış santimetre olarak alalım. Şöyle bir çizgi çekelim. Ee, burada bir ocak yeri bırakmamız lazım. Buraya yaklaşık e, altmış altmış beş santim yine, hatta yetmiş santim civarında bir ocak boşluğu bıraktıktan sonra şurada mermer tezgahımız kalacak. Buraya da evyemizi yerleştireceğiz. Bu kalan buraya ocak sem-, sembolik olarak altmış santime altmış santim bir ocak çizelim. Set üstü ocak ya da fırın ocağı şeklinde. Buraya da bir evye çizelim ki tesisatımız burada olsun. Evyemizin ölçüsü de yaklaşık seksen santim. Onu da şöyle gösterelim. Şuradan da bir musluk bıraktığımız zaman mutfak evyemizi de çizmiş olduk. Evyeyi bu şekilde değil, şöyle gösterelim. Standart evye benzesin. Şimdi artık mermerden, mermeritten yapılan bir takım evyeler var ama biz yine standart tarzda bir metal evye gösterelim burada. Şu şekilde olsun. Şurada da musluğumuz olsun. Evet. Mutfaktaki gösterimiz bu şekilde. Şimdi banyoya geçtiğimiz zaman banyo kısmında, banyo ve W C kısmında banyoda bir duşakabinimiz olacak, bir klozetimiz ve bir de alafranga helal taşımız olacak. Klozetimizi şuraya yerleştirelim. Yaklaşık seksen santimetre, seksen santimetre bir nokta altıya denk gelir. bir nokta altı, bir nokta altı da buradan aldığımızda şurada kare biçiminde bir duşakabin oluşturmuş oluruz. Duşakabinin çerçevesini şu şekilde oluşturalım.
Şurada bir giderimiz olacak. Ve duşakabinin sembolik olarak gösterimini şu şekilde yapabiliriz. Bunun haricinde şurada bir lavabomuzun olması lazım. Şuraya daha uygun olur. Şu köşeye de alafranga helal taşını yerleştirebiliriz. Alafranga helal taşını da şu şekilde çizelim. Şurada rezervuar kısmı olsun. Burada da klozetin kapak kısmı. Şurada bir lavabo yapalım. Şu lavabomuz şöyle olsun. Şu şekilde de lavabomuzun şurada bir çeşme kısmımız olsun. Şu şekilde. Şu şekilde iç kısmına bağlayalım. Evet, banyodaki sabit eşyalarımızın tefrişini tamamladık. Geldik W C ve lavabo kısmına. Buraya Alaturka helal taşı koyalım bir tane. Ölçülerimiz evet altmışa kırk ölçülerinde. Evet. Şuraya bir şurada sembolik olarak şuraya bir lavabo yerleştirelim.
Bu da bizim lavabomuz olsun. Böylelikle sabit eşya tefrişimizi tamamlamış olduk. Odaların içerisindeki koltuklar, yataklar, gardıroplar yerleri değiştirebildiği için bizim için e, planda öncelik teşkil etmiyor. Bizim için öncelik teşkil eden özellikle sıhhi tesisat projesinde çeşme yerleri la, e, ve pis su giderleri belli olması için sabit eşya tefrişlerini yapmamız gerekiyor.